Devrin en büyük case'lerinden biriydi. Yani devrimsel bir şeydi. Devrimsel iki tane ataktan bahsedeceğiz bugün. İkisinin de ortak özellikleri donanımsal bir şeyleri parmaklaması, donanıma zarar vermesi. Yani normalde bir zararlı yazılım, bir atak vesaire genelde bir yazılım, yani software bir şeyleri bozar. Yani örneğin hard diskini formatlar, verileri kaybedersin, tamam mı? Kriptolar, verini çalar. Yani en fazla ne bileyim format atar ama makine donanım yine durur orada. Tamam mı? Bilgiyi kaybedersin ama donanıma bizzat zarar vermek başka bir unsur. Yani donanıma zarar verir, yani bir virüs benim donanıma zarar verebilir mi sorusunun cevabı zamanında vermişleri var. <laughs> Gerçekçi. Tamam mı?
Yapılmışı var.
Ha, yapılmışı var. Yapılmış var ve bunlardan aslında kronolojik olarak iki tane case inceleyeceğiz. Bir tanesi meşhur, var mı bilen donanıma zarar veren zararlı yazılım? Chelsea maçını mı izliyorsun? <laughs> Siber güvenlikten sınava girecekmiş. BIOS patlatmışlardı. Ha bak bir tanesini buldular.
Aa şey Çernobil, CIH falan diye anıyorlardı hatta.
Hmm. Cıh.
26 Nisan'da Çernobil kazasının olduğu günde şey oluyordu, aktif oluyordu.
Ya aslında herif
Ama sadece Windows 98 makinelerde falan çalışıyordu. Öyle bir durum vardı.
Windows 9X. 9X 9 995 lira 98'leri patlatıyordu.
9X.
Aslında adamın konuyla alakası yokmuş abi, ben yani oturdum biraz bakındım. Yani öyle yani Çernobyl'i protesto edeyim falan o değil. Yani bir şekilde evrilmiş orada bir şeyler dönmüş ama orayı kestirmek çok zor. Aslında sandığımızdan çok daha farklı bir konjüktür var ortada. Yani biz ne biliyoruz? Bir virüs bulaşıyor. Bir kere bu virüs worm değil, onu söyleyeyim. Ben çünkü Çernobyl'i yakaladım makinamda ve sildim şans eseri. Yani ben Şubat ayı gibi sildim Çernobyl'i makinamda. Yani bir Nisan'ı bekleseydim geçmiş olsundu. Ve ya, o case'leri her şeyi yaşadım ben ya. Bakayım hocam ne diyor? Doğukan'ın orada mouse var. Mouse ha mouse. Bak Doğukan seni tikli mi? <laughs> Doğukan için <laughs> mouse'unu çektik. Şimdi diğer ekranda gezince arada çıkıyor. Okey. Şimdi ben önce kendi gerçek yaşadığım hikayeyi anlatayım Çernobil'le ilgili. Sen şey yaptın mı o virüs case'iyle ya da makinası, bilgisayarı bozulmuş insanla karşılaştın mı hiç Çernobil virüsüyle ilgili?
Ya bozulmuş bilgisayarla karşılaştım ama benim kendi bilgisayarım değildi. İşte o zaman daha Milli Eğitim Bakanlığı işte okullarda yeni yeni bilgisayar laboratuvarları açıyordu. Orada bir 95 çalışan bir makine vardı sanırsam ya da 98, tam emin değilim.
Ha.
Onun bir tanesine bulaşmıştı.
Ha.
Yaptığı şey aslında BIOS firmware'ını silmek ya da işte onun elektrik ayarlarıyla oynayıp onu bozmak falan gibi bir şeydi. Orada şahit olmuştum. Oradan biliyordum yani.
İyi, sadece onu yapmıyordu biliyor musun? Ben unutmuşum onu. Tekrar bir bakındım yayından önce. Eğer BIOS'u silemezse şerefsiz gidip hard diskin fethini siliyordu.
Ya FAT32 ise burnunu siliyordu. İşte NTFS de burnunu siliyordu. Hepsi için yazmış anladığım kadarıyla. Ama şöyle bir şey var. Orijinal Ceh mi bunu yapıyor? Yani ilk yazan kişinin mi yoksa varyantları mı? Ona emin değilim. Yani çünkü etrafta çok fazla varyantı olduğu iddiası da var. Başka tarihte patlayan Ceh de olduğu söyleniyor. Bilmiyorum bunlar ne kadar doğru. Ama ben bizzat başıma geleni anlatayım sana. Aa, 2010 şey 2000 kaç yılıydı? 2098 99 da olabilir. 99 99 99 yılı Şubat ayı gibi ya da 2000 yılı Şubat ayı emin değilim. Neyse. Bu aslında patladığı yıl 99 ama belki Türkiye'ye geç gelmiştir. Şu an emin olamıyorum. Ama yaklaşık 1,5 ay önce, belki 2 ay önce Şubat gibi ben şunu yaşadım ben ama tecrübeliydim. Tecrübeli olduğum şey ne biliyor musun? Daha önce virüs yakalamıştım makinamda, tespit edip silmiştim. Bu türden virüsler genelde shadow moddadır. Yani RAM'de kendini saklar. Eğer aktif olduktan sonra antivirüse tarasan bile bulamazsın da. Yani böyle bir virüs yok gibi gösterebilir. O yüzden ne yaparsın? İşletim sistemi açılmadan önce bir DOS ya da böyle onun dışında bir komut satırı bazlı bir işletim sistemi açıp taraman gerekir. Velhasıl yani bu konjüktür hepsine çok hakimim ve şunu da biliyorum. Eğer virüsse, virüsün farkı şudur arkadaşlar worm'dan. Virüs bir programın peşine eklenir. Yani mesela Notepad yazılımı. Notepad legally bir not tutma yazılımı değil mi? Çift klikleyip açıyorsun. Virüs işte o Notepad yazılımının içine giriyor. Sen çift klikleyince Notepad'in açılıyorsan paşa paşa Notepad'ini kullanıyorsun. Güzel. Ama aynı zamanda virüs de çalışıyor. Bir taşla iki kuş. Yani something to something atağına benziyor. Ya ne dersin Doğu? Sana Notepad'i de veriyor, virüs de çalışıyor. <laughs>
<laughs> Ya direkt ya yani book example gibi olmuş yani kitap örneği gibi olmuş yani. Something to something.
Neyse. Şimdi evet. Şimdi aktive olduktan sonra da bulaşma süreci virüsler genelde o dönemki virüsler. Son dönemde virüs görmüyorum. Hepsi worm da ya da türevi bir şey. Hard disklerdeki executable, yani yanılmıyorsam exe'lere bulaşıyordu. Tüm exe dosyalarına o hard diskte bulaşabildiği kadar klasördeki dosyaya bulaşıyor. Yani network'ten birine saldırmıyor. CD, USB, o zaman CD çok popüler. CD, USB vesaire sağa sola bulaşıyor. Sen o CD arkadaşına veriyorsun. Onun makinandaki her şeye bulaşıyor. Oradaki tek dosyaya veriyorsun. Ona bulaşıyor, buna bulaşıyor, şuna bulaşıyor derken çılgın bir şekilde bulaşıyor. Yani eğer orijin olan virüsse Çin'de şey Çin değil sanırım Tayvan'da. Tayvan'da bir üniversitede adamın teki yazıyor. Türkiye'ye kadar bana CD, USB, CD, USB bir şekilde taşınıyor. Ha tabii internet üzerinden download edilmiş olabilir. O ihtimal var ama o yıllarda daha popüler değil internet. Yani kullanıyordum internet 90 ben 5'ten itibaren kullanıyordum. 99 ya da 2000 dediğim gibi olay. Velhasıl ben şunu fark ettim. Ee, Biz şey yapıyorduk. Hard disk kapasiteleri falan küçük olduğu için taşıyacak USB bellek falan da yok o zamanlar. CD var, USB bellek falan unuttum.
Disket.
Disket, disket ha. Disketi sığdırmak için ne yapılırdı biliyor musun? Zip dosya, böyle büyük exe dosyaları küçük ziplere bölünürdü. Mesela zip dosyası exe şeklinde olurdu. Zip'i çift kliklerdin, otomatik içindeki zip'i açardı. Anladın? Normalde nasıldır? WinZip ya da benzeri bir yazılım ki Windows'ları şu anda embedded durumda. Çift klikleyince bir zip dosyasının içine girebiliyorsun. Ama istersen zip bunu compress eden yazılıma executable olması sağlayabiliyordun. Yani zip'i çift klikliyordun. Hiçbir zip açan yazılım olmasa bile otomatik açılıyordu içindeki.
Aynen, çünkü XP'den önce zip için ekstra yükleme yapman gerekiyordu.
Evet.
Windows XP ile birlikte zaten dahili olarak geldi.
Evet. Mesela RAR şu anda açılmıyor. RAR'ı açmak için WinRAR ya da benzeri bir şey kuruyorsun değil mi? Windows kullanıcılar için söylüyorum.
Aynen.
Ama mesela RAR'ı da executable yaparsan hiç WinRAR kurmadan çift klikleyeceksin, tak açılıyor hiç. Tamam mı? Bu türden virüs eklendiği anda böyle sıkıştırılmış, ziple sıkıştırılmış executable dosyalar genelde bozuluyordu çünkü zip bozulup bozulmadığına karşı bir checksum koyuyordu. Ben bir baktım, ulan dedim, benim zip exe'ler cörtlemiş. O da gitmiş, bu da gitmiş, şu da gitmiş. Açılmıyor hiçbiri. Daha önce yaşadığım için tecrübe, vay dedim, ben bir şeyler yemişim. Bir arkadaş exe'lerin hepsine bulaşmış ve hepsinin şeyini bozmuş, checksum'ını dağılmış ortalık. Sonra bir tarattım, yanlış hatırlamıyorsam 1500 civarında cıh sildi makinemde. Ve ev arkadaşımı uyardım. Dedim ki bak aga <laughs> böyle bir zararlı yazılım var. O zamanlar tam ne yapacağını da emin değilim ha. Yani bir söylenti var ama yani ne olacağı belli değil. Bak böyle bir zararlı yazılım var. Bunu sil makinandan. Bende varsa sende kesin vardır. Çünkü o adamın makinasının çoğu benden taşımaydı yani. <laughs> Velhasıl o beni dinlemedi. Ya ya. Bu arada daha komik bir şey söyleyeyim mi? O dönemde yanılmıyorsam bu virüs olan başka virüs olur ama ben cıh diye hatırlıyorum. Dergiler CD verirdi ya.
Ha, onların bir tanesinde de geldi gibi bir şey vardı değil mi?
CD'nin içinde de bir virüs levhası. <laughs> Bütün dergiyi virüsü CD'ye satmışlar.
Ya bu ya şöyle bir şey bu işte Çernobil virüsü şeyle falan da dağıtıldı.
<laughs>
İşte Yamaha'nın bir ses driver'ıyla birlikte falan da geldi. Öyle bir şey de oldu.
Abi onlardan
Yani ya donanım alıyorsun işte o zaman eski zamanlar tabii yani donanım alıyorsun, yanında sürücüsü geliyor yani onu kuruyorsun, içerisinde virüs var falan hani firmaya da bulaşmış.
bekle bekle bekle. Bir tanesi bir tanesi Yamaha. Yamaha dediğin gibi ses kartıydı sanırım. Onun driver'ın içinde virüs var. Driver'ı satılıyorsun, kuruyorsun, virüs bulaşıyor. Daha da orijinal. Bak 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 neler var bak bak. IBM abi yeni bir makine çıkarıyor. O yeni makineyi satarken içinde cıvla satmış.
<laughs> Oo muhteşem.
Çernobil virüsü. Daha da fantastiği var. Daha da fantastiği. Bak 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 buna bayılacaksın. Defcon 97'de katılım Defcon'da hacker <laughs> konferansında katılımcılara verilen Back Orifice 2000'in içinde
Defcon. Aa, oyun bu.
yok yok yok. Back, Back Orifice şey ya, Backdoor.
Oyun değil mi?
Windows Backdoor biliyorum.
Ha, yanlış hatırlıyorum demek ki. Evet.
Abi ha, varmış.
Onun içerisinde. Of.
<laughs> Hacker konferansında <laughs> bilinçli mi yaptılar? <laughs>
Çok olası ya. Ya düşünsene, hacker konferansına gittin, orada USB dağıtılıyor. Onu alıp iş bilgisayarına bağlar mısın? Sence bunu yapmak mantıklı bir hareket mi? <laughs>
Valla önce bir virüs taraması falan mı? Yani virüs taraması da nereden çıkmış?
Yani mümkünse hatta hiç sokmamak yani hani
Bu arada mesela Sin diye bir oyun vardı. Sin miydi? Sins miydi oyunun adı? Öyle bir şey. Sin değil miydi?
Sin gibi bir şey olması lazım.
Öyle bir first man shooter.
Bir oyun hatırlıyorum. Bir oyunla birlikte de dağıtılıyor ya. Bir oyunda da problem yaşandı yani.
First man shooter. Ha, first man shooter oyun içinde de dağıtılıyor abi. Şaka gibi. Yani Çernobil virüsü bir abi yazmış, tamam mı? Hatta bak burada adamın adını da aldım size. Kendisi Tatung Üniversitesi'nde. Tatung Üniversitesi'nde bir öğrenci. Yani bir üniversite öğrencisi. Yani şakayı kaka yapmış bir arkadaş diyeyim. Tayvan'dan bir öğrenci. İlk bu virüsü 1998'de yazıyor. Ve amacı ne biliyor musun? Antivirüs programlarının yakalayamayacağı bir virüs yapabileceğini ispatlamak abi. Konsept çok orijinal. Peki bunun için ne yapıyor? Onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim. Normalde dedim ya, bir programın Notepad'in arkasına virüs yapışıyor ifadesini kullanıyorum ya. Şimdi arkasına yapışıp dosyanın boyutunu büyütüyorlar. Ve antivirüs yazılımları genelde arkasını arıyor ya da dosya boyutuna bakıp bu virüsü yakalayabiliyor. Adam şunu ispatlamaya çalışıyor. Space filling diyorlar buna. Boşluk doldurma. Eğer kodda bozmadan bir şekilde boşluk doldurabileceği yerleri tespit ederse virüs oralara giriyor. Ve ilk nesil o günkü en sona eklenmiş mi, boyutu değişmiş mi şeklinde tarama sonrasında bulan antivirüslerin hiçbiri bu aleti bulamıyor. Nasıl?
Zekice, çok zekice.
İşte bu yüzden Defcon'a kadar gidiyor. Yani Defcon o şeyi verirken antivirüse taramadım mı zannediyorsun? Kesin taramıştır yani. Ya da IBM öyle bir makine satacak, antivirüs taramayacak. Ay, yeni makine satıyorsun işte bilgisayar. Adam veriyor 1000-2000 dolar, içinde virüs var. Trajediye bak. <laughs> Felaket. Felaket yani ben alsam geri verirdim dermişim ama. <laughs> Bilmiyorum verir miydim, verebilir miydim?
O dönem aldığın şeyler buzdolabı gibi olduğu için.
Hayır, bozulduğu için, çünkü alet bozuyor bildiğin yani. Bilgisayarı bozan bir virüsten bahsediyoruz. Tamam mı?
Velhasıl adam daha sonra özür dilemek adına üniversiteden şey yapıyor. Bunun temizleyicisini yazıyor. Temizleyicisini beraber bir arkadaşıyla yazıyor. Hatta arkadaşın adı da geziniyor ortalıkta. Ondan sonra üniversitedeki zartlık artık ki bu virüsü temizliyorlar. Olan başkalarının oluyor. Yani bu arada Tayvan'da hiç kimse dava açmadığı için herif ceza bile almıyor abi. Ama yol açtığı şey inanılmaz abi.
Ne güzel yırtmış ya.
Rakam vardı bir yerde. Dur, şu rakam kaç milyondu? En büyük hasarı Asya'da yapıyor zaten. Yani çünkü dedim ya, daha çok dosya paylaşımıyla giden günlerdi. Yani CD üzerinden, disket üzerinden gidiyordu. Ve o yüzden yakın yerler daha çok etkileniyordu. Yani anlatabiliyor muyum? Eskiden de virüsler öyle değil miydi? Gerçek virüsler, insanlara bulaşanlar. Daha çok yakın çevreye gidiyordu. Böyle internet gibi zırt pırt uçuşan hava yolları yoktu. Şu an çok o kadar globalleştik ki gerçekten globalleştiğimizin ispatı. Yani bir virüs çıktı anda part bizde. Bu bilgisayar virüsü de olsa <laughs> bizde. Biyolojik virüs olsa da bizde. Yani ha, globalleşme lafının birebir ispatlayan bir konjüktür bu. Abi rakam çok büyüktü. Yani o kadar çok makineye bulaşıp dağıtmış ki bir yerlerde rakam şimdi sallamak istemiyorum. Acayip bir rakamdı ya.
Yani şeyi referans alabilirsin aslında. Yani o noktada daha yakın tarihte bir virüsün mesela bulabilirsin. O belki zamanı geçtiği için.
Onların çoğu internet üzerinden şey network zafiyetini kullanıyordu. Bakın burada şeyler karışmasın. İşte virüslerden bazıları işte atıyorum e-mail atıyorsun, çalıştırıyorsun, tamam mı? Kendini e-mail atıp çalıştırtıyor başkasına. Bu bir bulaşma tekniği. Yani dosyanın bizzat kendisi kopyalayıp çalıştırman lazım. İkinci bulaşma tekniği, senin işletim sisteminde, senin kullandığı cihazda bir zafiyet varsa sen hiçbir şey çalıştırmadan tak sana bulaşıyor. En kralı da bu zaten. Zero day dediğimiz, sıfırıncı gün atak dediğimiz zaten konsept bu. O felaket. Hiçbir şey çalıştırmıyorsun ve virüs bulaşıyor. Yani zaten ikinci bahsedeceğimiz zararlı yazılım o şekilde. Yanlış hatırlamıyorsam ya şimdi olmadı tekrar kontrol ederiz. Böyle 6 milyon mu 60 milyon mu ne makineyi perte çıkarıyor ki ben bizzat şahit oldum. O gece <laughs> tamam mı? İşte o meşhur Çernobil gecesi, 26 Nisan gecesi saat 25'i 26'ya bağlayan gece tam gece 12.00'da patlıyor. Gece <laughs> arkadaşım saat 12'de biz tabii ayakta pıt pıt pıt. Bilgisayar başında o kendi bilgisayarında ben kendi bilgisayarımda. Geldi ya Gökhan dedi, zaten bilgisayarda bir şey olsa hep bana geliyordu. Gökhan dedi işte dedi benim makine açılmıyor. Bu arada İlker ev arkadaşım seyrediyorsa selamlar.
Dedi mavi ekran verdi. Gittim baktım harbi mavi ekran. <laughs> Makineyi restart ettik. Mecburen reset attık yani. Bilin mavi ekranda. Reset attık abi, pert. Ekrana hiçbir şey gelmiyor abi. Cört. <laughs> Yok oldu. Bir tane şeydir yani. Hani BIOS açılır, işletim sistemi çalışma. Öyle bir şey yok abi. Mavi ekran. Restart'a çaktı mı son görüşün o makineyi. Yok oldu. <laughs> Sonra öğrendik ki BIOS'u gitmiş. O dönem Yazıcıoğlu İşhanı çok popülerdi. Yazıcıoğlu İşhanı böyle peynir ekmek gibi anakart sattı. Böyle. <laughs> Her gece, o gecenin sonrasında anakart yetiştiremediler. Şaka yapmıyorum artık. Ne marka bulursan alıyordun. Öyle bir kara borsa oluştu. Daha sonra anakartların BIOS'unu yazacak aparatlar satın aldılar. Sonra anakart satmadan, yani şimdi anakart sonuçta 100 liraya alıyorsan 110 liraya satıyorsun. 120'ye satıyorsun. Hadi bizde kara borsa olunca 200'e satıyorlar <laughs> ayrı da. Tamam. Ama sen eğer o BIOS'u tekrar programlarsan sıfır maliyet 50 lira para alıyorsun. Bunun bir de sektörü çıkmıştı. Cıh virüsünden BIOS'u mu patladı? Aa, harika. Şeyi tak <laughs> reprogramlıyorlardı. Anakartların hepsinin BIOS'ları hazır var zaten heriflerinde. BIOS programlıyorlardı, tak geri takıyorlardı. Oradan tak tak paralar uçtu böyle. İnanılmaz para uçuştu ama. Çok değişik günlerdi. Ve yani adamın bu kadar büyük bir şeye sebep olabileceğini bence kendi bile düşünmüyordu. Tarihteki ciddi anlamda donanımsal zarar veren ilk virüs. Ha, daha önce bir tane duymuştum. Çok eski böyle şey yapıyormuş. Floppy diski sürekli çalıştırıyormuş. Ha, çok fazla floppy disk çalışınca da bozuluyor ama yani makineyi kapatıyorsun. Bozulmaz yani. Bu öyle değil ama o saniye 12.00 olduğu anda geçmiş olsun. Yani kareyi görmesem ki ben 1-2 ay önce kurtardım. Benim makine de gidecekti yoksa.
Ya aslında onun o virüsün kullandığı açıklık şu. İşte daha önceki yani 2000'lerden 90'lardan daha önceki bilgisayarların kullandığı şeyler BIOS'lar, BIOS çipleri çok yavaş çalışıyor. Ama hani neden yavaş çalışıyor? Çünkü hani ROM olmasını onu bir kere programlıyorlardı. O bir daha değiştirilemiyordu. Sonra dediler ki biz bu BIOS'ları birazcık hızlandıralım.
Sadece hızlandıralım değil.
Onu
Bir de BIOS'ta bug varsa tekrar programlayabilelim.
aynen. İşte o yüzden onu Flash ROM ile değiştirdiler aslında. Flash ROM'da şöyle şey hani bunun bir şifreleme anahtarı var. Bu anahtarı eğer elinizde varsa bu anahtarı elde edebiliyorsanız siz o BIOS'u istediğiniz gibi programlayabiliyordunuz, değiştirebiliyordunuz. Bu Çernobil virüsünün yaptığı da işte bir güvenlik açığı vasıtasıyla bu şifreleme anahtarına, BIOS'un üstteki şifreleme anahtarına ulaşması.
Yani onu kırabilmesi, onu bypass edebilmesi daha doğrusu.
Bu arada daldık harbiden.
Bu şey
Yani BIOS'u hiç anlatmadık ya Doğu. Biz yine <laughs> yukarıda girdik. Arkadaşlar bilgisayarınıza bastığınız zaman power'ına yani elektriğini verdiğiniz anda önce bilgisayarın içinde sabit bir hafıza birimi var. Yani elektrik kapanıp atınca silinmeyen ROM hafıza birimi. Read Only Memory zaten açılımı. O hafıza biriminin içindeki programlar bilgisayarınızı ayağa kaldırmaya hazırlıyor. Mesela önce Power on Self Test çalışıyor. Power on Self Test ne? Bilgisayarı bir test ediyor. İşte RAM takılı mı? CPU var mı? Bu bilgisayar açılır mı? Karar veriyor ve makine açılacağına karar veriyorsa yani tamamdır bu makine her şeye tamam. RAM tamam, ekran kartı var, ne bileyim klavyeyi bile kontrol ederdi. Eskiden klavye olmayınca hata verirdi mesela. Hatırlar mısın o günleri? Klavye yok derdi. Ama çok komikti. Klavye yok. Buna rağmen devam etmek istiyorsan F1'e mi ne bastırıyordu?
F1'e bas. <laughs> Please press F1.
<laughs> Klavye yok ama F1'e basarsan <laughs> gidebilirsin. Şaka gibi günler. Neyse. Ondan sonra Bootstrap denen bir yazılım çalışıyordu. Bu da işletim sistemini yükleme yazılımı. Yani sonuçta bilgisayarda yani gayipten hard diski gidip nasıl okuyacağını anlayıp o işletim sistemi ayağa kaldıramıyor değil mi? Onun için de bir yazılım lazım. O da ROM'da bulunuyordu ve işte sen ayarına göre işte USB'den, hard disk'ten, CD'den herhangi bir yerden işletim sistemi açılıyordu. Bunu konfigüre etmek için aslında girdiğimiz ilk başta bilgisayardan bilgisayara değişiyor. F2, Delete, F11, F12. İlk açılış anda buna basarak BIOS dediğimiz bir ayara giriyorduk. Basic Input Output diye geçer. Aslında o bir programcık yine ROM'da bulunuyor. Çeşitli ayarları değiştiriyorduk buradan. Ama aslında BIOS silindi demek yanlış. ROM'u siliyor. ROM ne yapıyor? Önce test ediyor, açılabileceğine karar veriyor. Karar verdikten sonra işletim sistemini yükleme sürecine gidiyor. Bunun da hepsini silmiyormuş biliyor musun? Yanlış hatırlamıyorsam dur ondan not aldım size. Bak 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 bak. Hepsini silmiyormuş. Adam böyle tasarruflu. İlk 1024 kilobaytını siliyormuş. 00 basıyormuş abi oraya. Bu kadar. Gerisine muhatap bile olmuyor. Zaten <laughs> ilk bir yani
Zaten her şey oluyor yani kendi kendine.
ya bir megabaytı böyle sıfırladım mı cort bitti yani.
Bundan sonra.
Çılgın adam ya gerçekten. Ve işin komiği ben gerçekten hatırlıyorum ben. Eğer BIOS'a zarar veremezse hard diski ağlatıyordu. Küfür etmeyeyim. <laughs> Ben unutmuşum bunu. Tekrar bir baktım mı zıkkım ne yapıyordu diye. O günlerde hard diskleri olan yani insanların hard disklerini kurtaran yazılımlar geziyordu etrafta. Dosya yazılımları. Ki benim kurtarmışlığım vardır başka bir arkadaşım. Yani böyle şey gibiydi. Ne derler? Hani Titanic batmış millet birbirini çekiyor falan gibi. O kadar böyle garip günlerdi. Ya çünkü bir anda on binlerce makine patladı ya.
Bir şey gibi ya aslında Millennium kehaneti gibi olmuştur yani hani Millennium'da bilgisayarların saati bozulacak falan diye zamanında bir söylenti varmış ya işte onun gibi.
Ya yıl 2000 olunca Ama şey ona çok hazırlıklıydı sistem. Gerçekten patlayabilirdi ama arkadaşlar tabii bu yazdıkları BIOS'u nasıl 1990'da yazdıysan 2000 yılına kadar o ne olacak diye 2000 yılına geçmeyecek şekilde yapmış. Yani 1900 1999 olduğu anda 2000'e geçemiyorsun. Yanılmıyorsam 1900 yılına geri dönüyordu. Öyle hatırlıyorum ben. Şimdi, yani 2000 olamıyor makine. Saati öyle ayarlamışlar. <laughs> Tamam mı? <laughs> Gerçekten eski makineler böyleydi. Yani iyi de o kadar eski makine kimin elinde var? Abi o kadar çok kişinin elinde oluyor ki. İnan bana.
Söyleyeyim mi? Operatörler, devlet, bankalar, neler neler yani aslında yani çok da hala bazı şeyler bile hala var yani çok eski şeyler hala.
Ben ben şimdi ben isim vermeyeyim. Dünyanın en büyük telekom şirketlerinden birinde abi Windows NT çalışıyor hala.
Of.
Ve Windows NT'yi barındıracak makine bulamadıkları için ne yaptılar biliyor musun? Sanal böyle eski 486 ya da Pentium işlenme CPU'ya sahip sanal makineler üzerine işte VMware ya da benzeri platformlar sana istersen o eski makineyi sanal olarak yaratabiliyor abi.
Ha.
Yani o CPU fiziki makineden çıkmak zorunda kalır abi çünkü bakamadılar.
Artık fiziki makineden çıktılar ama yani.
Ona nereden bulacaksın yeni CPU RAM? Kim satıyor abi? İkinci el toplarsın sürekli. <laughs>
Muhteşem ya.
Deli.
Ha bu arada NASA öyle bir şey yapıyor biliyor musun?
Ha, duydum.
NASA işte uyduları için yani çok eski bilgisayar parçalarına ihtiyaç oluyor. Hani atıyorum Space Station'a ya da başka yerlerde. O zaman böyle işte Amazon'dan insanların sattıkları işte atıyorum en eski RAM'leri, işlemcileri falan satın alıyorlar.
O bir Space Shuttle 80-86 mı ne kullanıyordu tamam mı? Ben de babamın eski 80-86'sı vardı Intel. Ben birine vermiştim tanıdık. Ama bildiğin millet onları topladı. Space Shuttle için ama program bittiği için artık o kadar değeri yok. <laughs> Uzay mekiği programı yok. <laughs> Velhasıl ben ne anlatıyordum bak yine konudan konuya geçtik ya. Şunu anlatayım diye bir ara verelim. Ne diyordum ben? Var mı bilen?
Abi hard diski silme olayını anlatıyordun en son. Diyordun ki BIOS'u bulamazsa BIOS nedir falan dedik. BIOS'a zarar veremezse hard diske falan filan.
Aa, BIOS'u anlattım. Eğer şimdi BIOS normalde ROM'du yani değiştirilemiyordu. Ama şöyle bir şey oldu. Bu ilk Power on Self Test yazan ve işte ilk donanımı tanıyan yazılımın zaman içinde güncellenme ihtiyacı doğdu. Çünkü artık eskisi kadar bir tane CPU ya da iki tane CPU var. İşte 2 yıl yeni CPU çıkmıyor, 3 yıl yeni CPU çıkmıyor durumu yoktu. Yeni CPU'lar, yeni cihazlar, daha büyük kapasiteler sürekli çıkılıyordu ve BIOS eğer o CPU tanımıyorsa makine açmıyordu. Açamayabiliyordu. O yüzden ne yapılmak zorunda kaldı? BIOS'un daha sık güncellenmesi gerekiyordu. Bu durumda da işte o hatta bir fabrikasyon olan vardır. Bir ışıkla programlanan ROM'lar vardır bilir misin? Gördün mü hiç onlardan?
Evet.
Onların üzerinde arkadaşlar kağıt vardı tamam mı? O kağıdı açarsan alet ölüyordu.
Biliyorsun, gördün mü hiç onları?
Kağıtlısını görmedim ya. Kağıtlısı nasıldı ki onların?
Kağıt var. Böyle üstüne kağıt yapışıyordu abi.
Ha.
Dışarıdan ışık almaması gerekiyor.
Ha, bozuluyor ışık alınca.
Evet. Vardı, ben üniversitede çalıştım.
Değişikmiş, değişikmiş, çok değişikmiş. Benim gördüğümü düşündüğümle aynı şey değilmiş.
Velhasıl daha daha sonra elektrikle programlanan flash bellekler, flash değil, BIOS'lar çıktı. ROM çıktı daha doğrusu. E, işte elektrikle programlanabilmesi sen istediğin zaman bu ROM'u programlayabilir hale getirdi seni. Bu da neye sebep oldu? İşte bir zararlı yazılım <laughs> istemediğin zaman programladı onu. Çak çaktı ilk 1 megabaytına 00, herkes pertledi. İşte bu. Konu bundan ibaret ve yani milyonlarca makine aynı anda indirdi. Bence tarihteki en büyük donanımsal zararı verdi. Ya bizzat şahit de ol. Çok kişi de şahit oldum yani. Ben bizzat o geceyi de yaşadım dediğim gibi. Ama daha kötüsü var. Daha kötüsü var. Donanımsal olarak zarar veren.
Daha fenası var.
Evet, daha fenası var. Ondan bahsediyor olacağız. Ama önce bir ara verelim. Bir 10 dakika çay kahve. Ondan sonra bu tarihin ikinci donanımsal, yani büyük isimli donanımsal zarar veren zararlı yazılım üzerine konuşalım. Doğu, ne diyorsun?
Konuşalım, hazırız bence. Kıvama geldik.
Tamamdır. Okey o zaman. Bir kahve arası arkadaşlar. 10 dakika, saatimiz 51 geçiyor. 9'u 1 geçeye buradayız. Görüşürüz.